Hadi dur, gerçek oynayalım.
Arkadaşlar bugün top sahasına geldik. Ama maç varmış şansımıza. Oradaki çocuklarla halı sahanın dışında kapalı yerde bir arkadaş bulduk. Onunla oynamaya başladı.
Hadi.
Bu da onun için büyük bir mutluluk oldu. O dörde geçmiş. Benimkisi ikinci sınıf. Daha yeni yeni böyle oynamayı öğreniyor, top oynamayı. Bilgisayarın başında olunca tabii ki.
Ya benim ya. Adamı neden oraya açtık beş altı? Hadi atıyorum.
Ayağınla atacaksın oğlum.
Ulan oha.
Oğlum ayağınla atacaksın. Ver gözlüğü bana istersen. Gözlükle oynamasan da olur. Gözlüğü ver oğlum.
Dur ben de.
Oğlum oraya takılıyor. İstersen sen bu tarafa gel, o oradan vursun.
Kalemi ben, ben belirleyeceğim.
Ahmet Mert gözlüğünü verebilirsin oğlum.
Şu direkten şu taşa kadar. Şu.
Gözlüğü ver oğlum. Gözlüğü ver. Ahmet Mert gözlük sana sıkıntı yapıyor oğlum. Hah, rahatça oynayabilirsin.
Anne onu cebine koy.
Tamam tamam, ben kaybetmem onu.
Hadi gerçek oynayalım ya, sen gel şuraya. Hadi canım şöyle.
Ama siz kalecilik oynuyorsunuz.